Hey baksanıza, burası ne güzel bir yer. Yeni bir yer keşfettik. Burası bayağı da acayipmiş. Baksanıza, sayan yeşilin alakalı bir dünya var. Evet, yeşilin alakalı bir dünya olabilir ama ben burayı hiç sevmedim. Acaba normal dünyaya nasıl geri döneceğiz? Bilmiyorum, bilmiyorum. Nasıl diğer dünyaya geri döneceğiz bilmiyorum. Çünkü bilmem sıfırda sıfır. Bence burada kalalım. Çok güzel olur. Baksanıza, yeşil yeşil benim dünyam. Çimenlerle de çok alakalı olur değil mi? Hayır, ben kendimin dünyasını istiyorum. Lütfen hadi hadi gidelim. Şey dünyasına, mavi dünyasına, yeşil dünyasına çıkıp mavi dünyasına gidelim. Hayır, hayır, hayır. Hayır, lütfen, lütfen mavi dünyası. Hayır. Hayır, hayır. Ben bu yeşil dünyasını çok sevdim. Burada hep kalalım ne olur. Olmaz. Olmaz. Burada hep kalırsak mavi dünyası bizi bekler. Çok bekler. Tamam, tamam, tartışma dursun. Tamam, ikinizi de arasına giriyorum. Bu tartışma çok uzun uzak uzanmaya başladı. Hadi herkes yerlerine. Şöyle olsun artık sayılar. Dört, beş. Zaten dört, beş. Of tamam ya. Hadi beş. Gel. Mavi dünyası. Seni atarım çöpe. Mavi dünyasını iste. Anladın mı? Hadi bay bay. Ne yaptın? Beş sayısı gitti. Uçtu. Şimdi ben beş sayısı getiriyorum çocuklar. Tamam. Tamam. Beş sayısını getirdim. Hadi beş gidelim. Sen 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 konuşmayacağım. Ben sen konuşmayacağım, tamam mı? Hayır, bir şey olmaz. Yeter. Birinci arkadaşlar, videomuz bitti. Bay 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 bay.